Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Taramadan çıkanların ikinci videosuyla devam ediyorum. Evet, Emkel, Emek Elektrik'le devam ediyoruz. Emek Elektrik'e 23 Ekim 2022'de bakmışız. 23 Ekim 2022'de baktığımızda bakın şöyle bir grafik çizmişiz. Buraya bir direnç göstermişiz. Buralarda destek olarak göstermişiz. Bakın bu ve burası bir destek olarak göstermişiz. Baktığımızda buradaki destek ve direnç çizgileri görevini tamamlamış ve yeni hedeflere doğru ilerlemiş gibi görünüyor. Hemen şunları kaldıralım. Güncelliğini yitiren konumlardan silelim. Evet, baktığımız zaman bakın şurada da tavan, şurada tavan, burada bir destekten tepkiyle yukarı yönlü, buradaki dirençlere takıla takıla hareketini tamamlamış ve kapanışı 8.95'ten yapmış. 8.65'ten yapmış. 8.65'te tam şu anda destek görevini gösteriyor. Aslında hem destek hem direnç, çünkü görüyorsunuz burada boşluklar bıraka bıraka çıkmış kap boşluklarını. 8.65 altı kapanış 7.87, 7.87 bir önceki yeri aslında. 7.87'nin altında 7.14 ve 7.14'ün altında 5.97 olarak karşımıza çıkıyor destek noktaları. 8.65 üzeri kapanışlarda gitmek istediği noktalar 10.63 ve 11.68 olarak karşımıza çıkıyor. Bakın burada hacimler gittikçe düşmüş. Şöyle bir yukarı yönlü. Yalnız burada da gördüğünüz gibi hacimde bir düşme var. Bakalım önümüzdeki günlerde neler getirecek Emkel karşısında. Tera ile devam edelim. Tera biliyorsunuz yeni şirketlerden bir tanesi. Burada düşeni kırmış ve yukarı yönlü hareketini yapmış gibi görünüyor. Ancak satıcılı ve eksi bir kapanış yapmış. Baktığımız zaman 22.60'da bir kapanış yapmış. 22.60 tam destek noktası haline gelmiş şu anda. 22.60 üzeri kapanışlar yapması lazım. 25'lere kadar hedefini görmesi için 25 üzeri hedeflerde buradaki 30'lara kadar, 31'lere kadar çıkan hedef olarak görünüyor şimdilik. 22.66 kapanışlarda 21.20, bakın 21.28 demişiz. Bu da 21.28'de en düşük olduğu nokta, yani bir destek ve direnç çalışması yapmış aslında. 21.28 altında da 18'lere kadar bir geri çekim olabilir diyor. Kısa görünen grafiğinde Tera'nın. Yataş'la devam edelim. Yataş'a geçen sene 2022'nin Temmuz'unda bakmışız. 2022'nin Temmuz'unda baktığımızda bakın şurada ince bir kanal oluşmuş ve burada güzel bir destek direnç çalışması yapmış aslında ve burada dirence kadar gelmiş. Buradaki direncin üstünden tepkisini yapıp yukarı yönlü kırılımını yapmış. Hemen bunları silelim. Şimdi bakacak olursak kapanışını 39.60'dan yapmış ve en düşükte 37.64'ü görmüş. Zaten 37.64 bir destek olarak karşımıza çıkıyor. 37.64'ün üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 40, 42, 48 ve 58'lere kadar bir yükselişi olabilir gibi görünüyor Yataş'ın. Yataş'ın grafiğinde bakın şuradaki direnç noktası 2019. Buradaki direnç noktası 2018, bakın onları da göstereyim. Bunlar önemli direnç noktalarından birer tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki destek noktası da bak şuradaki destek noktası da 2021'deki bak şuradaki destek noktası önemli bir kanalın başlangıcı haline geliyor. Yani şu 37.64 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 37.64 altında şu kanal içerisinde hareket etme olasılığı olabilir diyoruz Yataş'ın. Evet, Ziraat Gold'la devam ediyoruz. Ziraat Gold'a baktığımız zaman Ziraat Portföy Altın Katılım kapanışını 122.55'ten yapmış. En yüksek 122.75'i görmüş. Bakın şurada bir yeni bir kanalın içerisine giriyor olabilir. 119.90 üzeri kapanışlarda burada genişleyen bir görüyorsunuz. Buralara kadar bir direnç noktası olabilir. Yani 180'lere kadar çıkabilir bu geniş kanalın içerisinde ama önce 126-127'leri geçmesi lazım. Bir üst kanala devam edip buradaki bakın burada da 185'ler, yani şu anda 140'lar gibi görünüyor ama bir sene sonraki yeri de 180'lere tekamül ediyor. 119.96 kapanışlarda 115 ve 112'lere kadar bir geri çekim olabilir diyor. Bakın buradaki destek noktası Bakın direnç, direnç, direnç. Burası destek haline gelmiş. Burası önemli noktalardan bir tanesi. Buradaki direnç noktası da bakın destek, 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 destek. Bu destek burada direnç haline gelmiş. Yani şu iki aradaki oluşum önemli olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden 119.90 üzeri kapanışlar yapmasını ümit edelim. Evet, bu haftaki videolarımız bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol kazançlar dilerim.